Merhaba, Korece dersine hepiniz hoş geldiniz. 안녕하세요, Korece öğrenmeye hazır mısın? Bir hatırlatmayla başlayalım. Arkadaşlar lütfen kanalımda yer alan videoları oynatma listesindeki sıraya göre izleyin ve şu 2 ve 3. uyarıyı da mutlaka dikkate alın. Bir de kanalımda Korece öğrenirken dikkat edilmesi gerekenler adlı bir video var. Onu da mutlaka izleyin. Arkadaşlar bu arada ben kanalımızda daha doğrusu topluluk kısmı açıldığı için orada bazen duyuru yapabiliyorum. Orayı da mutlaka kontrol edin. Kanalımda bir de paylaştığım shorts videosu vardı. Orada şu Korece öğrenirken dikkat edilmesi gerekenler videosuna ek olarak bazı farklı çizgi filmler de önerdim. Hani sadece bu videoda önerdiğim çizgi filmi izlemek zorunda değilsiniz. Orada 2-3 tane daha çizgi film önerdim. Onlara da bakın lütfen. Şimdi bugün sizlere 어때요 sorusunu, aslında bunu daha önce öğrendik. Bunun anlamı neydi? Nasıl, değil mi? Bunu öğrenmiştik. Bu nasıl'ı aslında cümle içinde nasıl kullanıyoruz? Biraz bunlara bakacağız arkadaşlar. Günlük hayatta biraz kullanabileceğiniz şeyler öğrenin diye bunu veriyorum. Gramer öğrenmeyeceğiz diyelim. 어때요 neymiş? Nasıl anlamına geliyor? Şimdi bakalım. Bunu günlük hayatta nasıl kullanabilirsiniz? Şimdi birileri size 기분이 어때요 diye sorabilir. Şimdi arkadaşlar 기분 ne? His demek. Hissin nasıl? Şimdi şuradaki bir cümleyi inceleyelim. Arkadaşlar 어때요 nasıl demek? Tamam, nasıl? Burada 기분 his demek zaten. Burada his kelimesi cümlenin öznesi olduğu için iga ekinden biri gelmiş. Buna dikkat edin. Burada yani yeri geldiğinde ınlın da gelebilir ama şu an için biz igalı örnekler yapacağız. 기분이 어때요? Mesela örneğin birisi size şey dedi. Ben önce bir dakika cevap vermeyi de öğreteyim. Birisi size işte 기분이 어때요 dediğinde, hissin nasıl dediğinde siz iki şekilde cevap verebilirsiniz. Birincisi iyi diyebilirsiniz. 좋아요. İkincisi 나빠요. Tamam mı? Bunların samimi çekim hali bunlar. Resmileri zaten çekebiliyorsunuz. O yüzden vermedim. Ama eğer resmi çekimi yapmayı hani yapamazsanız yorumlar kısmına yazın. Birlikte çekimi yapalım arkadaşlar. Şimdi ne dedim? İki şekilde cevap verebilirsiniz his sorulduğunda. İyi, hissim iyi ya da kötü. Bunu nasıl cümle olarak ifade edebilirsiniz? 1. 기분이 좋아요. 2. 기분이 나빠요 ya da sadece 좋아요 ya da sadece 나빠요 şeklinde ifade edebilirsiniz. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar ne dedim ben az önce size?
Evet, ne dediğimi unuttum. Çok güzel. <laughs> Neyse, unuttum. Cevabını artık açıklamalara yazarım. Şu an çünkü arkadaşlar videoyu tekrar durdurup bakamam o kısma. Bir de arkadaşlar cevap, hani iki şekilde cevap verebilirsiniz dedim ya. Şurada bakın bir şeyler daha yazıyor. 기쁘다, 슬프다, 행복하다. Bunlar ne? Bunlar 기쁘다 mutlu, memnun olmak demek. Ama daha çok arkadaşlar o an için bulunduğunuz ana yönelik bir mutluluk, memnuniyet. 슬프다 ise üzgün olmak demek. 행복하다 da mutlu olmak demek ama daha süreç boyunca, daha uzun süreli bir mutluluktan bahsediyoruz burada. Tamam mı? Şimdi burada arkadaşlar bunlarla hissi nasıl diye sorulduğuna cevap veremezsiniz. Tamam mı? Bunu aklınızda tutun lütfen. Birisi size his nasıl dediğinde 좋아요 ya da 나빠요 şeklinde cevap vereceksiniz. Bu kadar. Bir de ınınla ilgili şeyi anlatacaktım, hatırladım. Şimdi burada 이가 kullandık ama Simolya ının kullanamaz mıydık diyenler olacaktır. Ya da kullanıldığında da niye kullanıldı diye düşünenler olacaktır. Ona da bakalım. Şimdi diyelim 3 kişi var, konuşuyorlar. Birisi dedi ki 기분이 어때요? Ayşe'ye sordu. Ayşe de dedi ki 기분이 좋아요. Ali dedi ki 기분이 좋아요 dedi. Tamam mı? Ondan sonra 저도 기분이 좋아요 dedi. Hani benim de duygum iyi dedi, hissim iyi dedi. Ama arka tarafta oturan, o üçünün arkasında oturan başka biri daha varmış. O da çıkmış gelmiş demiş ki isterseniz hani 저는 기분이 de diyebilirsiniz. Ya da sadece 기분은 da diyebilirsiniz. 나빠요. O da hani hepsi iyi ya, o kötü olduğunu belirttiği için orada ının kullan. Hani bir zıtlık belirtmek amacıyla, anladınız mı? Ama 저는 기분이 나빠요 demek daha uygun olabilir. Bilginiz olsun. Ya da sadece 나빠요 da diyebilirsiniz. Ama ının nasıl kullanılacağını anlatmaya çalıştım. Neyse geçelim. Sonra nokta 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 공부 nokta nokta çalışma anlamına geliyor. Burada ben nokta nokta yerine 한국어'yu koydum. Yani Korece çalışma. Birisi size Korece çalışma nasıl diye sorduğunda, yani 한국어 공부가 어때요 diye sorduğunda nasıl cevap verebileceğinize bakalım. Şimdi nasıl cevap verebilirsiniz? Birincisi 재미있다 yani eğlenceli diyebilirsiniz. Ya da 어렵다 zor diyebilirsiniz. Ya da 쉽다 kolay diyebilirsiniz. Bunların çekim halleri zaten sağda yazıyor. Okuyalım. 재미있어요, 어려워요, 쉬워요. Şimdi Korece çalışmak nasıl diye soruyorum. 한국어 공부가 어때요?
한국어 공부가 재미있어요. Korece çalışma eğlencelidir. 한국어 공부가 어려워요. Korece çalışma zordur. 한국어 공부가 쉬워요. Korece çalışma kolaydır. Tamam mı? Şimdi de şu diyaloğa bakalım. Simolya şi. Şurada arkadaşlar şimdi hak mı yazıyor? Yoksa şimli hak mı yazıyor? Evet, şimdi hak diyenler doğru, tebrikler. Neden? Çünkü bakın arkadaşlar, şuraya bir bakın. Şuradaki M'den sonra L sesi geldiğinde biz bu L'yi N olarak telaffuz ediyorduk. Okuma kuralları videosunu anlatmıştım. Bu kelime aslında psikoloji anlamına geliyor ve şimdi hak olarak okunuyor N ile. Bunu da burada vurgulamak istedim. Çünkü bazılarınız unutmuş olduğunu düşündüm. O yüzden tekrar hatırlatma amacıyla yazdım. Şimdi okuyalım. Simolya şi, 심리학 공부가 어때요? Simolya Hanım, psikoloji çalışma nasıldır? 재미있어요. Hakan 씨는요. Eğlencelidir. Hakan Bey, hani sizin için nasıl dercesine ya sen şeklinde de çevirebilirsiniz bunu. Bunu direkt şöyle düşünün. Hani ya sen, senin için. Yani o anlamda soru kullanılan bir ifade, tamam mı? Ondan sonra 저는 조금 어려워요. Ha, benim için biraz işte zor. Hakan için biraz zormuş. 조금 biraz demek, 어려워요 zor demek, tamam mı? Arkadaşlar. Şimdi burada anlatacağım başka bir şey yok. Şu nokta nokta yeri arkadaşlar şuraya şimdi farklı dersler de getirebilirsiniz. Bu videoda size dersleri de öğreteceğim. Bakalım. İngilizce, 영어, matematik, 수학, 미술, resim ya da sanat dersi gibi düşünün. 역사, tarih, 과학, fen. Genelde şu derslerin sonunda hak hak şeklinde ekleri görüyorsunuz. 음악, müzik, 생물학, biyoloji, 체육, beden, 지리학, coğrafya, 물리학, fizik, 화학, kimya. Bunları da az önceki noktalı yere koyarak çeşitli cümleler kurabilirsiniz.
Şimdi devam edelim. Hatta size şu an bir ödev veriyorum arkadaşlar. Bir tane fen dersi nasıldır? Bir tane de kimya dersi nasıldır sorusuna cevap yazınız. Önce kimya nasıldır? Kimya çalışma nasıldır yazıp cevap verin. Sonra fen çalışma nasıl? Ya bir de hep sayısalcılara yönelik yapmayalım. Bir de şöyle yapalım. Kimya nasıldır diye yazın. Cevap verin. Bir de İngilizce nasıldır diye yazıp cevap verin. İki tane soru cevap yapıp yorumlara yazın ödeviniz. Şimdi devam edelim. Birisi diyelim arkadaşınız hakkında soru soruyor. 친구가 어때요? Arkadaşın nasıl? Siz buna nasıl cevap verebilirsiniz? Bakalım. Tabii ki bir sürü sıfat var. Farklı şekillerde de cevap verebilirsiniz. Ama biz şu aşamada bunları kullanarak cevap verelim. Nazik, kibar demek için ne diyeceğiz? 친절하다, 멋있다, havalı, 예쁘다, güzel, 귀엽다, sevimli ya da şirin diyelim. Tamam mı? Şimdi cevap verirken birisi size soruyor. 친구가 어때요? Bunları kullanarak cevap veriyorum. 제 친구는 멋있어요. Havalıdır. Benim arkadaşım havalıdır. Ya da 제 친구는 예뻐요. Benim arkadaşım güzeldir. Şeklinde cevap verebilirsiniz. Bir de şimdi burada şey sorabilirsiniz. Simolyaşı. Burada 멋있어요 havalı demek. Ama bir de 맛있어요 vardı. Hani bunlar karışıyor. 맛있다. Bunlar karışıyor. Ben bunları nasıl ayırt edeceğim? Bakın arkadaşlar. 맛 lezzet demekti. Tamam mı? 있다 ise var demekti. Yani lezzet var. Yani lezzetli. Burada ise bakın O ile yazılmış. Burada siz matın lezzet olduğunu bilirseniz itta'nın da var olduğunu zaten bildiğinizden ikisini lezzet var şeklinde düşünüp hemen lezzetli olduğunu anlarsınız. Moşitta'nın da havalı olduğu direkt aklınıza gelir. Benim aklıma başka bir kodlama önerisi gelmedi. Bunu kullanın derim. Devam edelim. Peki film hakkında birisi size film nasıl diye sorduğunda, yani 영화가 어때요, film nasıl diye sorduğunda nasıl cevap verebilirsiniz? Az önce öğrendiğimiz gibi eğlenceli diyebilirsiniz. 재미있어요 diyebilirsiniz. Ya da 슬프다 diyebilirsiniz. Üzgün ya da üzücü daha doğrusu. Ya da 무섭다. Bunu arkadaşlar üzgün ya da üzücü anlamında kullanabilirsiniz 슬프다'yı. 무섭다 da korkunç.
Şeklinde kullanabilirsiniz ya da korkutucu şeklinde kullanabilirsiniz. 한국 드라마는 어때요 diye sordu birisi size. Siz de diyeceksiniz ki 한국 드라마는 재미있어요. Kore draması eğlencelidir. Ya da örneğin birisi size şey dedi. 이영화가 어때요? Bu film nasıldır? Siz de diyeceksiniz ki 이 영화가 슬퍼요. Bu film üzücüdür. Bu kadar. Basit cümle kuralım yani. Basit cümlelere örnek verdim. Şimdi birisi telefon hakkında soru sorabilir ya da farklı bir elektronik alet de olabilir. Yani küçük bir şey, bir şey hakkında bir şey soruyorsunuz diyelim. Şu şekilde cevap verebilirsiniz. Bakın burada şunu söylemek istiyorum. Bu pionli hada mı? Yani N harfiyle mi? Yoksa L harfi piolli. Piolli hada mı? Bu piolli hada arkadaşlar. Buradaki N'den sonra L harfi geldiği için L, L şeklinde telaffuz edeceksiniz. Unutmayın, bu okuma kurallarını bilirseniz zor değil. Piolli hada kullanışlı olmak. Pulpionada bu ise kullanışsız olmak. Mugopta ağır olmak. Kabyopta hafif olmak arkadaşlar. Şimdi cep telefonunu soruyorum. 휴대폰 ya da 핸드폰 fark etmez. 휴대폰이 어때요? 휴대폰이 편리해요. Kullanışlıdır. Ya da benim telefonum diyecek olsanız 제 휴대폰은 불편해요. Kullanışı, benim telefonum kullanışlı değil şeklinde cümleleri çoğaltabilirsiniz. Şimdi örneğimize bakalım. 보기 örnek. 한국 음식이 어때요? Kore yiyecekleri nasıldır? 한국 음식이 맵습니다. 그렇지만 맛있습니다. Diyor ki Kore yiyecekleri acıdır ama lezzetlidir. Bakın 맵다 arkadaşlar. 맵다, 맵다 acı demek. Ağız yakacak kadar çok acı demek. Bu 맵다'nın samimi hali daha önce öğrendik de. 매워요. Tamam mı? 매워요. Samimi çekim. Bunu samimi olarak da yazabilirdiniz. Ne olurdu? 한국 음식이 매워요. 그렇지만 맛있어요 olurdu.
Bu kadar. Yani acı ama lezzetli dedik. Burada da 날씨가 어때요 ya da hava nasıldır dedik ya, bugün hava nasıldır diyeceğinizde de onların 날씨가 어때요 dersiniz. Cevap verelim. 바람이 불어요, 그리고 추워요. Rüzgar esiyor ya da rüzgarlı ve soğuk. Şimdi arkadaşlar burada direkt şöyle cevap verebilirsiniz. Hani dedim ya Kore yemeği nasıldır? Siz direkt acı diyebilirsiniz ya da sadece işte hava nasıl deyince soğuk diyebilirsiniz. Ben sadece daha uzun cümle örnekleri görmeniz için böyle yazdım. Ayrıca bu cümleleri, şu iki cümleyi bağlaçlar ve hava durumu videosundan aldım ki biraz tekrar olsun. Umarım bu konuyu, yani o dersi izlemişsinizdir ve sizin için tekrar olmuştur. Şimdi 숙제, ödev. Şimdi bir ödevimiz var. 잘생기다. Arkadaşlar 잘생기다 yakışıklı demek. Bunu lütfen hem samimi hem de resmi formda çekinmeyin ve yorumlar kısmına yazın. Bu videoda 3 tane ödev vermiş oldum. Bakalım ödevleri kimler yapacak, kimler doğru yapacak. Ben doğru yapanlarınkini beğeneceğim. Yanlış yapanlarınkini de her zamanki gibi düzeltip doğrulaştıracağız diyelim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizleri